Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Nehir Nazlı Yağcı. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Efes'in Sırrı filmimiz için Kuşadası'na gideceğiz. Uçakla İzmir'e uçuyorum Kuşadası'na havaalanı olmadığı için. İzmir'den sonra Kuşadası'na gideceğim. Çok heyecanlıyım. İlk defa tek başıma gidiyorum. Ailem yok yanımda. Bu yüzden de çok heyecanlıyım. Tek başıma uçacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, havaalanına geldim. Valizimi bırakacağım ve geçeceğim içeri. Evet, indim. Ve eşyalarımı yüklendim. Ve havaalanına doğru gidiyorum. Zaten havaalanının otoparkındayım. Ama valizimi vermeye gidiyorum. Ay çok heyecanlı. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Bu arada herkes de otelde şu an. Bütün oyuncular, bütün çocuklar, gençler, herkes otelde. Bir tek ben sona kaldım. Benim setim bir tık geç başlıyordu. Neyse, bugün bu arada Cuma günü. 3 Ekim Cuma günü. Ben de bugün gidiyorum. Evet, çok heyecanlıyım. Evet, şimdi valizimi verdim. Yürüyorum. Biletimi aldım. Şimdi bilet okutup iç tarafa geçeceğiz. Belki orada bir şeyler yerim uçak saatine kadar. Çünkü daha 2 saat var. Şimdi geçiyorum. Evet, kendime bir matcha latte kaptım. Nereden? Bir mola ver. Bir mola ver. Acaba şeyin adı mı? Kafenin adı mı? Ha yok, çay saatiymiş kafenin adı. <laughs> Oradan aldım. Gayet güzel tadı. Evet, kapı numaram G10A. Şimdi G10'u bulmaya çalışıyorum. Direkt en sona doğru yürüyeceğim yani. Zaten oradadır diye düşünüyorum. Uzun bir yürüyüş sonucunda G10 göründü. Ve hala daha yolum var biraz. Ama en azından az kaldı. Evet, biletim kesildi ve şu an uçağa doğru gidiyorum. Bayağı bekledim, bir tık erken gelmişim. Yani bayağı dediğim bir saat falan ama yine de bekledim yani. Şu an uçağa gidiyorum. İneceğim. Arkadaşlar bulutlar çok güzel görünmüyor mu? Çok iyi. İnişe geçiyoruz. Evet, uçağımız iniş yaptı. Ben de uçaktan indim. Ve şu an bagajımı almaya gidiyorum. Aşırı hızlı bir yolculuktu. Direkt böyle kalktık ve indik yani. Hiç böyle yurt içinde çok fazla uçmadığım için, genelde yurt dışında araba tercih ettiğimiz için böyle unutmuşum yani. Çok tuhaf geldi. Böyle direkt kalktık ve indik gibi bir şey oldu.
Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim.
Arkadaşlar. <laughs> Emir yakalım.
Ama Emir. Yakalım lütfen ve üfleyelim.
Bir saniye, evet. Ha sönüyor. Bir saniye Emir, bir daha yapmamız gerekiyor.
Ama bunu yakıp getirmeniz gerekiyordu arkadaşlar.
Canım biz onu öyle planladık da.
Sen beni, ben seni.
Evet, karşılıklı.
Bence bunu baştan ya kurgusunu yapalım arkadaşlar. Hepimiz oyuncuyuz. <laughs>
Hiç sıkıntı yok.
Tuttun bunu. Bir şey diyeceğim, ben arkada olayım ya.
Yatay mı çekeyim, dikey mi çekeyim?
Yeter yeter.
Evet arkadaşlar, yak artık şunu. Hadi ya, kim ne yapıyorsa yapsın ya.
Doğdun Emir, iyi ki doğdun Emir, iyi ki doğdun, iyi ki mutlu yıllar sana.
Niye doğdun? Güzel bir dilek diliyor o zaman.
Hepinize sarılayım. Teşekkür ederim.
Ne demek canım benim. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nice mutlu yaşlara.
Teşekkür ederim.
Tam yeter. Bir kişi daha vardı lan.
Leya çabuk. Leya çabuk.
Gel gel.
Gelir misin?
Yok. Hadi güzel bir üfle bakalım. Güzel bir dilek tut üfle.
Hadi üfle, dilek tut.
Dileğin ne onu da söyle. Bence bir an önce onu çabuk eriyor.
Üfleyemeyeceğim artık, ne olur üfle.
Pasta yaktı hepsi.
Hazır fırsata. 3 dilek hakkım var bu arada, öyle düşün.
Ben üfleyeyim mi?
Tek dilek hakkı.
Tek dilek.
Tek dilek bana yeter.
Tamam. Ne diledin lan?
Alın.
Söyleme ama. Söylersen boşa gider.
Ama ben istemedim ya.
Evet, hediye de aldık sana.
Vallahi.
Hem de benimkinin aynısını.
Bu arada ikiniz de aynı şeyi aldım.
Üstündekinden aynısını aldım. <laughs> Vallahi aynı giymedin diye kanka.
Ona da aldım, sana da aldım.
Giyeyim mi?
Giy lan. Yok ya giy.
Giy.
Uğraşma uğraşma. Yarın giyersin.
Giy be.
Yarın giyersin.
Yarın sette giy.
Yalnız talebin çok zor şu an, gerek yok.
Evet.
Ha vallahi istemedim ama ya.
Ne demek canım benim her zaman. Hadi bunu yiyelim.
Hadi pasta yiyelim. Pasta yiyelim.
Bir şey söyleyeceğim, bunu direkt çatalla yiyelim gelin.
Direkt çatalla gömelim böyle bardak bakalım.
Aynen. Bardak mı? Aa.
Ama sen de zoom'u şey yap yani.
Günaydın. Evet arkadaşlar, ben dün akşam buraya gelmiştim ama size pek bir şey çekemedim ve arkadaşlar Lea'yla sabahladık yanlışlıkla. Gerçekten yanlışlıkla oldu bu arada. Zaten 2'ye 3'e kadar lobide oturduk. Mehmet abi, Gamze abla, Emir Berke, Lea, ben. Böyle oyun falan oynadık. Gayet eğlenceli. Sonra odaya geldik Lea'yla beraber kalıyorduk. Bir baktık saat 4 olmuş. 4.30 falan da hatta hani sohbet ederken. Sonra Lea dedi ki zaten benim de 6.45'te setim var dedi. Benim bugün setim yok. 6.45'te setim var, bari hiç uyumayalım dedi. Daha sersem olurum dedi. Sonra o yüzden 6.45'e kadar oturduk falan. Yani bayağı yorgunuz. Ben yine bir 3 saat uyudum. Lea direkt hiç uyumadı. Ben de şu an bu şekilde hazırlandım ve ben de sete gidiyorum. Biraz gidelim de Lea ile uğraşalım. Arkadaşlar sete geldim. Birazcık set alanında dolandım. Sahneleri çok azıcık izledim ve şu anda çocukların karavanına gidiyorum. Biraz onlarla konuşacağım. Çünkü daha hiç görüşemedik. Çocukların karavanı burası galiba. Gireceğim. Tam baskın yapalım. Nasılsınız gençlik?
Beklemiyordunuz değil mi?
Sürpriz oldu.
<laughs>
Baskın basanındır.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi kendi karavanıma geldim. Kostüm provası yapmaya. Bir sürü kostüm alınmış bana. Bakınız. Bunların hepsini deneyeceğim şimdi. Bir sürü kombinim var. Bir de böyle ayakkabılarım. Aksesuarlar. Neymiş?
Papyonla.
Oo.
Dikilen kostüm var ya.
Baksanıza renk renk her şeyim var. Burada kendi getirdiğim birkaç bir şey var. Belki yine kullanırız diye. Burası yine böyle.
Şapkaları da istiyorum.
Aksesuarlarımız. Bakın arkadaşlar, bu gözlük favorim. Gerçekten o kadar tatlı ki.
Diğerlerini görmedim ama.
Evet, diğerlerini görmedim. Ama olsun. Bu gözlük favorim. Evet arkadaşlar, kostüm provam bitti. Bu da son kombinimin şortuydu. Dedim ki bununla kalayım. Çok tatlı oldu. Üstümdeki atletle de rengi uydu. Karavanıma da ziyaretçilerim geldi. Çok tatlış. Bakın Lina'yla da üstümüz çok uyumlu.
Ay evet.
Derin'le de. Ama bakın Lina'yla hem böyle kot ve pembiş. Ay ışık geldi.
Aynen.
Şöyle gel. Bakın çok tatlış. Bakın karavanımın haline bakın. Var ya, arka tarafta full kıyafet. Bir saattir kıyafet deniyorum ve daha sabah kahvaltısı yapmadım. Saat şu an kaç? 3 falan mı? 2. Çok açım. Hemen yemek yiyeceğim. Kızlar yiyorlar zaten yemek.
Evet.
Yediler. Ama Lina sabahtan beri çalışıyor.
Evet. Biz yedik doydum.
Sen kaçta geldin sete?
Saat 7.30'da geldim ben sete.
Oo arkadaşlar Lina bayağıdır. Bir de Lina hiç ara vermeden çalıştı biliyor musunuz? Şu an 3. haftaya giriyoruz ve Lina her gün sette. Sürekli sette. Bu kızcağız yazık. Tatlışkom. Kaç gündür sette. Sadece repo günü boştu. Bu hafta bir tane boşluğu varmış. Onun dışında zaten beraber de sahnelerimiz var. İzlersiniz. Çok tatlı sahnelerimiz var.
Evet.
Lina'nın siz adını biliyor musunuz filmde? Artık biliyorsunuzdur. Bu vloglar yayınlanıyorsa biliyorsunuzdur.
Damla.
Damla. Ben de Asel.
Damloş.
Asel. Asel ismi çok hoşuma gitti. İsmi Asel olanlar veya Damla olanlar yorumlara yazabilirler. Bekliyoruz.
Yazın.
Yemek yiyeceğiz. Tıkınacağım. Çok açım. Arkadaşlar bugün Emir Berke'nin doğum günü ve ona sürpriz doğum günü partisi yapıyoruz. Pasta organize etti Gamze abla.
Sette kutlayalım. Pasta organize edildi. Şimdi hep birlikte doğum günü kutlayacağız.
Evet, şimdi Emir Berke'yi bekliyoruz. Ona sürpriz bir doğum günü yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Set çok güzel geçiyor bu arada.
Emir Berke tam kostümünü çıkarmaya gitmişti. Hemen aradık Gamze abla. Dedi ki gidemezsin, gelmen lazım.
Yönetmen seni çağırıyor. Çabuk gel. İşte çekim varmış dedi. Şu an koşa koşa buraya geliyor. Yaşasın kötülük.
Yap yap gel yap.
Güzel bir şey yap.
Emir Berke hala gelmiyor arkadaşlar.
Geldi.
Emir Berke. Bana hoca çağırdı.
Ne için çağırıyor peki?
Hoş geldin. Gerçekten hoca çağırdı. Bilmiyorum. Söyler.
Harbi mi?
Gerçekten niye bize inanmıyorsun?
Yönetmen.
İyi ki doğdun Emir. İyi ki...
Doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Bravo!
İyi ki doğdun Emir.
Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun. Partnerin olarak ilk ben tanıtacağım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu arada gece 12'de biz kutladık. Tekrar koyuyorum görüntüleri.
Evet.
İlk biz kutladık Nazlı'yla değil mi
Çok resmi bir doğum günü bu
Evet, ilk biz
Nazlı'cığım?
herhalde.
kutladık. Evet.
Teşekkür ederim. Herkese de bir Öyle göster.
Güzel görüntü ya.
Daha zoom
Arkadaşlar şu an Sinan Akçıl'ın şarkı söylediği sahne çekiliyor. Ve bütün çocuklar dans ediyor.
Evet. Tamam. Oradan devam edelim aşağı doğru. Evet.
Son, 2,
Çekilebilir miyiz şimdi? Selam YouTube.
Merhabalar arkadaşlar.
Karavandayız.
<laughs> Evet, şu anda Gamze ablaya TikTok çekiyoruz.
Nazlı Yağcı'nın karavanına geldik.
Size çok güzel videolar atacağız. Muhtemelen atmışızdır zaten. Bu videoya kadar sıkıntı olmaz.
Bas, bu kızın ayakkabısı bugün sürekli bastım.
Gamze ablanın dansını çekeceğiz. Emir Berke de burada ve onun da gelmesi lazım değil mi?
Hayır.
Emir Berke'ye ben 20 günde dansımı öğretemedim.
Evet. <laughs> Evet. Hadi.
Şikayetçiyim Emir Berke.
Hayır. Tamam, selam vereceğim ama şey yok.
Emir Berke yeter.
Merhaba arkadaşlar. Bu kadar.
Dans etmesi lazım.
Bu arada kombinlerimize bakın gel.
Partner oldukları için couple kombi yaptılar arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Fotoğrafımızı alın. Oha aynıyız şu an.
Bu kadar.
Bayağı iyi. Harbi bayağı uyumlu duruyor.
Bayağı uyumlu olduk şu an.
<laughs>
O zaman dans etmeyeyim, etmem mi gerekiyor?
Hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, evet. Kendi söyledi.
Akşama gidelim.
Kombinim uyumlu diye dans etmem lazım dedi.
Dans etmeyeyim dedim.
Öyle dedin.
Etmeyeyim dedim.
Duydunuz.
Öyle dedin.
Duydunuz.
Öyle dedin.
Etmeyeyim dedim. Etmeyeyim dedim.
Herkes şahit. Herkes şahit.
Şimdi size itiraf etmeye vakti.
Aslında yaşlı teyze de bendim.
Bu kızın sesi çok iyi ve şarkı çıkarmalı arkadaşlar. Şimdi biz TikTok çekiyoruz, siz de izleyin. Hazır mısın?
Oley, çok heyecanlı.
Bir dakika, hangi sese çekeyim? 10.000 tane video olan sese mi çekeyim?
Müsait miydiniz?
Aşkım bir gelsene.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Başlatıyorum.
Dur ya.
Bir dakika, yerimizi ayarlayalım.
Bir deneseydik.
Bir deneyelim. 10 saniye başlatıyorum.
Başta şunu şuraya alayım.
Donuyor mu Nazlı? Çok üzülüyorum donarsın. Ben hiç rahat değilim.
Bunu üstüne atayım mı kalsın mı?
Ben hiç rahat değilim.
Neyse kalsın.
Ben sığamadım. Sen donu oraya al. Karavanın çok dar Nazlı. Karavanın çok dar.
Buraya koysam oluyor mu?
Dur bakacağım.
Kafi midir?
Telefonum donuyor.
Beni niye o kadar kötü gösterdin?
16
Arkadaşlar otele geldik ve yanlışlıkla kostüm olan şortumla otele gelmişim. Burada da Leo'şum var. Arkadaşlar söylemiştim, biz sabahlamıştık. Ben yine 3 saat uyudum. Leya hiç uyumadı ve dün 10'da kalkmış. Saat şu an 6. Leya 30 saattir, 32 saattir uyanık. Yani 48'i zorluyor. Bakalım ne zaman uyuyacak. Ben şu an diyorum ki 2 saat uyuyalım. Çünkü akşam da Galatasaray Beşiktaş maçı var. Onu izleyeceğiz. Leya Fenerli ama yine de izleyecek.
Evet, ben Fenerliyim.
Benim odam kaçtı? 3. kat. Oy.
Oo. Fena çarptı.
Ne anlatıyordum ben ya?
Maç.
Ben diyorum ki 2 saat uyuyalım. Lea da diyor ki uyursak daha sersem gibi oluruz. O yüzden şu an ne yapacağımızı kararlaştıramadık. Leoş'um tipe bakın ya. <laughs>
Evet, uyumam lazım biraz.
Konuşamıyor. Kelimeleri veriyor, cümleyi biz kuracağız. <laughs> 32 saatlik uykusuzlukla böyle oluyor.
Evet.
Bu kadar.
Anca bu kadar. Anca bu kadar.
Günaydın. Saat gece 9.30. Biz 2-3 saat uyuduk, uyandık. Arkadaşlar gerçekten bir günde birbirimizin uyku düzenini öyle bir bozduk ki. Neyse şu an uyandık. Aşağı indik. İlk başta Emir Berk'in odasına gittik. Çocuğun odasında. Var ya, o da uyuyakalmış. O da uykusuzdu. Gittik. Kapısını yumruklayarak kaldırdık çocuğu. Getirdik aşağı. Yemeğe gideceğiz şimdi marinaya. Burada da çocuklar var.
Beni hep en kötü halimle yakalıyorsun. En kötü halimle.
Merhabalar.
Dedim ya Gamze Kartal videosunda kanala abone olup like atma.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Halbuki kadın bir şey istiyormuş, bir şey istiyormuş, ne bileyim ben.
Evet. Kaan, Ebrar, Ayaz, Ayaz, Derin.
Ortalarında dilek dilemek lazım aslında.
Aynen öyle.
Bu arada bugün 10. dilek dileyişiniz aranızda.
Arkadaşlar burada da anneannem var. Sette bana eşlik ediyor kendisi. Bana desteğe geldi. Ama sadece bana değil mi anneanne?
Merhaba. Evet, sadece sana anneanneciğim.
<laughs>
Senin için buradayım.
Ben kıyamıyorum, o yüzden çekmiyorum.
Kıyamam ya.
Bu arada ben çok fotoğraf çekiyorum ve o varken çekmiyorum.
Evet, Lea böyle çok bozuluyor.
Üzülüyor çünkü.
Böyle bakıyor.
İngilizce var.
Arkadaşlar biz şu anda yemeğe geldik. Yemeğimizi...
Ve 3 ay sonra
Tamam, sakin ol. Ben konuşacağım. Sakin ol.
3 ay sonra galamız var. Biz de elbise bakıyoruz.
Evet, şimdiden derdine düştük.
Önemli bir dert değil mi?
Kesinlikle. Beraber bakmaya karar verdik. Elbise bakmaya beraber gideceğiz ve vlog da çekeceğiz.
Elbise bakmaya beraber gideceğiz. Evet. Vlog çeker miyiz bilmiyorum. Çünkü ben Lea'ya kıyamıyorum. <laughs> Arkadaşlar Lea kamerayı sevmiyor. O yüzden ben telefonu onun yanındayken bırakıyorum yani.
Lea sadece dizilerde, filmlerde kameraya okey. Onun dışında vlog çekilince Lea
Ya kız kendi story atmıyor, anladınız mı? Hani kendi story atmadığı bir noktada bizim 24 saat yanında böyle kamerayla gelmemiz ne kadar hoş.
Atmaya çalışıyorum müsait olduğum zamanlarda.
İyi arkadaş. Arkadaşını çekmez.
Evet, doğru.
çeker. İyi arkadaş arkadaşının videosuna her şekilde destek olur.
Nazlı çekiyor.
Değil mi Lea?
Tam ben destek oluyorum işte. Bak videoda varım.
Evet. Onu diyorum işte.
Evet.
Evet.
Sevmese bile destek oluyor. Gamze abla beni çok destekliyor ve bayağı gazlıyor bu arada.
Evet.
Galiba daha aktif olacağım.
Bence benimkiler şu an buradadır, izliyordur ve yoruma yazacaklar yani. Ne oldu?
Kesin.
Ne oldu? Ben şey dedim, sinemada herkes Nazlı desin. Derseniz tüm Türkiye'yi gezeceğiz Nazlı'yla.
<laughs> Evet. Kendi vlogunda öyle söyledi.
Evet.
Öyle mi şey yaptın?
Tüm sinemaya bak, sinemaya gidince herkes Nazlı diyecek.
Hayırlı olsun.
Ya oha.
Çek hadi oğlum. Beni çek.
Nazlı'nın YouTube.
Ne yapıyorsun şu an?
Nazlı.
Ha, öylesine çekiyorsun değil mi?
Bana baksanıza ya.
Ya atamazsın bunu bir yere.
Çok tatlı olmuşsun.